Bir hasta elinde torba dolusu tetkik, yani MR'lar, tomografiler, endoskopi raporları, ultrasonografiler, anjiyolar falan ya da bir dosya dolusu kan tahlilleri veya bir sürü tıbbi testlerle geliyorsa ve yüzü de gülmüyorsa biliniz ki bu hastanın büyük ihtimalle fibromiyalji denen bir hastalığı vardır. Peki bu hastalık bu kadar çok tahlille konan bir hastalık mıdır? Evet. Çünkü bu hastalığa ait herhangi bir teşhis koyduracak ne röntgen yani radyoloji ne de laboratuvar bulgusu vardır. Bu tamamen hastanın anlattıklarından, onun sorgulanmasından ve bu şikayetlere sebep olabilecek diğer hastalıklar ekarte edildikten sonra konan bir teşhistir. Hastaların temel şikayetleri vücudun değişik noktalarında ağrılar olması, ağrı yaratmayan uyaranların bile şiddetli ağrı olarak algılanması, uykusuzluk, çarpıntı, nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, kabızlık, ishal, karında gaz gibi neredeyse vücudun tüm organlarının hastalıklarına atfedilebilecek birçok belirti bulunur. Ve bu kadar çok belirti karşısında tabii ki hastaya yapılmayan tahlil, tetkik kalmaz. Bu hastalık bütün tıp branşlarını ilgilendirir desek yeri vardır. Çünkü hasta ortopedist, fizik tedavi, romatoloji, iç hastalıkları, endokrin, kadın doğum, psikiyatri, nöroloji, aklınıza gelen bütün tıp dallarını sırasıyla ziyaret eder. Ve her ziyarette tabii ki buna yeni yeni tahliller eklenir, yeni yeni tedaviler eklenir. Ve bir de